Minecraft sade Survival serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde taştan bir tane ev yapmak istiyorum arkadaşlar. Umarım taşımız yeter. Yetmezse mağaradan taş toplayacağız arkadaşlar. Taştan ev yapacağım anlayacağınız gibi. İki, ikinci evimizi yapacağım. Evet arkadaşlar, çıkalım dışarı. Kol bozuk abi, abi kol bozuk. Evi tam buraya yapacağım arkadaşlar. Karşıya. Yumurta. Yumurta buldum. Yumurta.
Bunu yumurtayı buraya bırakan tavuk nerede? Tavuk.
Evet, yumurtayı bırakan tavuk bizi ilgilendirir. Yumurtası ilgilendirmez. Ya koyup durma ya. Ne ara kırdım ya? Bir şey olmaz arkadaşlar. Evimizin ilk önce...
Bizim kuş gene delirdi.
Evet, bizim kuş yine delirdi arkadaşlar. Nerede o? Arkadaşlar elimize şeyi alalım. Tablet kafayı yedi. Sağ olsun. Şimdi başlayalım dizmeye. Bu çok büyük bir ev olmayacak arkadaşlar. Ya bu seyitler olmasa çok daha iyi olacak. Seyitler, seyitler, geberin, geberin, geberin.
Abi Seyitler olmasaydı bakça nasıl gidecektik?
Ya uzakta olsalarmış. Çok alanda olmasalarmış. Kıramıyoruz da. Burayı mağara evi yapacağım. üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört,
Altı, beş.
beş. Oyun dur abi ya, oyun dur ya. Arkadaşlar ben bu oyunun üreticisine de yapıcısının da selam vereyim. Çok güzel oyun yapmış. Evet, oyunu çok güzel olmuş. Abi ellerine sağlık.
Hani Minecraft daha güzeldi.
Minecraft mı?
Minecraft diyorum ya. Clash of Clans daha güzeldi.
Tamam, Minecraft da güzel. Ama Clash of Clans bence daha güzel. Arkadaşlar
Daha yeni Minecraft güzel diyordum. Seni uyanık.
Ademcan, bu bir öznel yargı.
Ah.
Ne yaparsın?
Ne?
Öznel yargı bu bir. Senin daha yaşın öznel yargıyı bilmez. Boş ver.
Yaşım dokuz. Ne var ki?
Ne dokuzu ya? yedi yaşındasın sen daha. Hep kendi yaşı gösterirsin.
dokuz yaşındayım.
Yok yok, sen benim dedemsin.
Deden mi?
Evet dede. Dede.
Hı. Senin baban olsaydım daha iyi olurdu.
Dede dişin düştü. Dede dişin düştü. Arkadaşlar bu oyun kafayı yedi. Durun.
Dedeler hep dedeler hep şeker şeker yediği için dişleri çürüyor.
Oyunun düzelmesini bekleyelim.
Oyunun düzelmesini bekleyelim arkadaşlar. Düzeldi, tamam.
Abi on, on iki tane yeter mi? altmış dört tane on ikiye düştü.
İnek buldum.
İnan.
Ademcan hani o ineği görüyor musun? Nerede o inek? Nerede? Görüyor musun? Görüyor musun o ineği?
Görüyorum.
İşte o sensin. <laughs>
Kel Şaban, Kel Mahmut gibi.
Ne ki ama bu de.
Şaban gibi.
İnek Şaban.
İnek Şaban.
İnek Adem. <laughs>
İnek abi.
Arkadaşlar envanter kafayı yedi. Dur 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 dur.
Kır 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 kır.
Bu Minecraft'ta da oha bu ne? Ay ben de bu oyun kendi kendine çizdi sandım var ya.
E bir de bak oluyormuş. Bak bir de bak oluyormuş biraz.
Harita patlar.
Bak lag oluyormuş. Değil mi?
Lag online'da olur. Bug da online'da olur.
Bir de oluyormuş, tamam mı?
Olmaz yani, korkma. Kapıyı buraya yapacağım. <laughs> Ne yapıyorum ben ya, kapıyı buraya yapacağım diye gösteriyorum. Küçük ama güzel arkadaşlar. Eğlenceli.
Çakmak da yaparız. Flint'ten.
on tane kömür pişmiş mi çakmak demişken? Ha arkadaşlar. Pişmiş mi Adem?
Görmüyorum ki.
<laughs> Zaten göremezsin ki, göremezsin ki.
Çünkü o evde fırın. Ay fırın kaç taşla yapılıyordu?
sekiz. Niye?
O zaman dur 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 sayayım.
Sayma. Şimdi bu on tane demire ne yapabiliriz?
Abi altı tane alsana.
Ya bir şey olmaz zaten. Bir tane çakmak yapalım. Madem yapabiliyor ki.
Oley.
Bir tane yatak daha yapacağım arkadaşlar. Taş odası.
Niye yapıyorsun?
Demirden yatak yapılmıyor, korkma.
Demir kazma yap.
Ee, bir de
Demir kazmayla diamond filan. Ha, demir kılıç. Demir kılıç olmaz.
kova, bir de demir kılıç yapalım.
Hı hı. Bizim işimize taş kılıç yaramaz.
Kaç tane demirimiz kaldı? Bir tane demirimiz kalmış arkadaşlar.
Onları da dışarıya atıveririm. Hı? Ya da sandığa koyalım.
Yani demiri niye atıyoruz ya? Salak mıyız biz? Kürek mi yapsak ona da? <laughs>
Hı hı. Ama iki tane
Ya bu ev çok şirin oldu ya.
benim gibi şirin, şirin, şirin.
Ev şirin oldu dedik.
Hı.
Sen şirin oldun demedik. <laughs> Aa, dur dur dur, oyunun kendi gelmesini bekle. Oyunun kendine gelmesini bekle.
La la la.
Yeter koy. Oh be arkadaşlar, oyun düzeldi sonunda. Tekrar kafayı yedi. İyi düzeldi. Oyunda bazen böyle kafayı yemeler oluyor arkadaşlar. Ben şimdi bir tane de chest yapayım buraya.
Kafayı ben şimdi senin kafayı yiyeceğim.
Yeme. Çok mu acıktın? Git yemek ye. <laughs> Kafamı yeme.
Çok acıktıysan ben ne yerim biliyor musun?
Bilmiyorum. Duymak da istemiyorum. Ses ol lütfen.
Duymak istemiyorsan
Gidip tarlamıza bakalım arkadaşlar.
tarla değil bahçe.
Ne bahçesi ya?
Bahçe.
Ne bahçesi ya? Bahçe. Bu ağaç çiçekleri de nereye bakacaklarını şaşırmış.
Bahçe. Ay çiçekler güneşe bakar.
Yok güneş. Güneş. Güneş yok.
<laughs>
İşte orada. <laughs>
O bulut.
Ne bulut ya.
E bizim bir evimiz daha vardı ya.
Eve geri döndük.
Bizim bir evimiz daha vardı yukarılarda.
Yok. Adam sana iki bölüm önce de söylemiştim. O ev başka survival'da.
O survival'ları da çekeceğiz değil.
Hayır.
Niye?
Çekeyim ya. Çekeyim Adem canım. Ne gıcık birisin. Gıcık tipli, gıcık tipli.
Ha.
Sana demiyorum, koyuna diyorum.
Ya o taş kılıç. Ondan kızıyorum. Demir kılıcı alacağım.
Boş harcamayalım. Allah üzerine gidiyor. Ekinlerimiz büyümek üzere arkadaşlar. Ekinler siz büyüye durun.
Ekinler büyüdü mü sapsarı oluyor.
Bir şey olmamış.
Sapsarı oldu mu ekmek yapılıyor ya da koyun ve koyun veya şey çekiliyor.
Ne kadar şeyimiz kalmış.
Tavuk ama tavuk büyümeyenler.
Yumurtayı tam evin içine atayım mı arkadaşlar? Eğer bir şey falan olursa.
İnşallah tavuk çıkar. İnşallah tavuk çıkar.
İnşallah çıkar da. Burası olmaz. Burada mağaraya kaçar. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar. İnşallah çıkar.
İnşallah tavuk çıkar. Tavuk.
Tabii.
Sana nasıl diyorum?
Tabii. <laughs> Abi kol takılı kaldı ya. Ha dur.
Kol değil.
Tuş. Takılma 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 takılma. Oh oldu. Yumurta. Hiçbir şey çıkmadı.
Tavuk öldürelim.
Hem de bunlardan bir tane bahçe yapacağım.
Bir tane dedim, yedi tane oldu.
Bahçe yapacağım dedim bir tane.
Envanterim mi dondu?
Limon çıkmış, limon.
Lemon. Limon. Allah akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor, akşam oluyor.
Niye korkuyorsun? Zombiler seni yiyecek diye mi?
Allah!
<laughs>
Kol bozulmanın tam zamanı.
La la la, zombiler seni yiyecek. Ama beni yemeyecek. Lan niye kaçıyorsun?
Hayır hayır hayır. Hayır, kapı açık kaldı. Hayır. Nereye çıkacağız? Hayır be ya. Oh be.
İnşallah. Abi sana bir şey soracağım.
Efendim adam.
Öbür, öbür evin kapısı açık kaldı.
Kalsın.
Yorga zombiler dolursa. Zombi.
Zombi big
Zombi pigmenler hani elinde kılıç oluyor ya altın.
Buraya bir tane tarla yapacağım arkadaşlar.
Bir iki tane bir şey ısmarlayıp kendime birkaç Hı, İster.
İstemem.
Tam o zaman kendime ısmarlarım.
Allah, bir tane daha lazım. Bir tane daha lazım. İnek. İnek. Al sana. Arkadaşlar kaç tane istersiniz? Bir tane. <laughs> Ne yapıyorsun? Koyun. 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 Gel buraya gel. Çok güzel oldu.
Tavuk. Tavuk.
Durun arkadaşlar, biraz geriden bakalım. Çok şekil oldu. Şimdi eve girip videomuzu buradan noktalayalım. <coughs> Ve oyun yeni kafayı yedi. Evet arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.